Ben 30 yıl Berberler Oda Başkanlığı yaptım. 14 yıldan beri de Esnaf Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. 7 yaşımdan beri meslekteyim. Yani eskiden biliyorsunuz sabahçı öğlenci diye bir sınıflar vardı. Sabah okula gidersem öğleden sonra dükkana, öğleden sonra gidersem sabah iş yerinde. Bu şekilde ömrümüzü iade ettik. Yani aşağı yukarı ben 13 yaşından beri babam vefat ettiğinden sonra tamamen kendimi mesleğe verdim yani. Akabinde kendi iş yerimi askerden geldikten sonra Arı Sineması sokağında iş yerimi açtım. 30 yılda orada berber dükkanı çalıştırdım. Yanımda da bir sürü eleman yetiştirdim. Onlarla da gurur duyuyorum. Şu anda hepsinin dükkanı var. Kimisi emekli oldu, kimisi hala ikamet ediyor. Bazıları Çanakkale'de, bazıları yurt dışında. Böyle bu şekilde gidiyoruz yani.
Abi mesleğinizin zorluklarından biraz bahsedebilir misiniz?
Bizi de
Berberlik mesleği yani yıllardan beri yapılan bir meslek sonuçta.
valla berberliğin en zor tarafı hijyenik olmamak. En zor tarafı. Hijyen olmak zorunda berber. Çünkü biz cidden yani bizim mesleğimiz genel cerrahlıktan gelmedir. Genel cerrahlıktan gelen bir meslek bizim pirimiz de Salman-ı Pak'tır. Yani bu mesleği yapacak adam önce insanlara hijyeni tanıtacak. Müşterilere temizlikten bahsedecek. Riskleri çok büyüktür. Ufacık bir usturadan bile enfeksiyon kapabilir insanlar yani. Onun için hijyen çok önemlidir yani.
Bir de şöyle bir şey var abi şimdi.
Bu mesleği zaten biz o şekilde büyüdük. Bizden sonra gelenler de hani eskiden derlerdi ya, silah çıktı mertlik bozuldu. Makina çıktı sanat bitti. Makinalardan tıraş ediliyor yani. Eskiden böyle değildi. Biz bir ense tıraşını yapabilmek için 20-25 dakika ensede nakış gibi ense işlerdik yani. Mesela örneğin en güzel kulak arkası neyle kesilir desen kimse bilmez. Favori neyle kesilir desen doğru düz kimse bilmez. Neden bilmez? Çünkü neyle kesileceğini ustalarından onu görmemiş yani. Ama biz ustalarımızdan bunları gördük, bunları yaptık. Yani mesela en güzel kulak arkası, en güzel favori el tıraş makineleri vardı eskiden. Şöyle tersini çevirin, bastın mıydı çizgi atardı. Ondan da tıraşını yapardın yani.
Peki mesleğin geleceğini nasıl görüyorsunuz siz?
Geleceği zaten aydınlıktır. Yeni yeni gençlerimiz, yeni yeni nesillerimiz hakikaten yeni şeyler üreterek geliyorlar. Yani Estetisyenlik olsun, cilt bakımı olsun, bunları yapanlar zaten bu memlekette birkaç tane var yani yapanlar. Onlar da zaten mesleğinin revaçında. İnsanlar kendini yetiştirmek zorunda. Yetiştirmediği zaman yerinde sayarlar.
Peki yılın ahisi seçildiniz abi. Ne düşünüyorsunuz? Yani
Valla onurlu bir iş. Ben yani mesleğimi 74 yaşındayım. 74 yaşında beni bu yere layık gören başta Esnaf Odaları Birliği'miz Sayın Niyazi Göğer, Valimiz, Ticaret İl Müdürümüz, Başkan Vekillerimiz, basın danışmanımız Ahmet Bey'in de bizlerde emekleri var. Hepsine sonsuz teşekkür ederim. Çünkü bizi tanıtım için Ahmet bizi şey yaptı. Bizim basın danışmanı videomuzu çekti, bilmem ne yaptı, dükkanımıza geldi gitti. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Onur verici, gurur verici bir iş diyeceğim bu kadar.
daha önce kaftanları siz giydiriyordunuz ama.
Biz giydiriyorduk, şimdi biz giyiyoruz.
Evet. Diyorsunuz.
Zamanımız geldi. Yani 2 yıldan beri de yapmıyorum zaten. Başkanıma bıraktım. Mustafa Geçkin başkanımıza devrettim. Yani seçimlerden önce 2 yıl evvel teslim ettim. Gönül rahatlığı içerisindeyim şimdi. Onun için huzurum gayet yerinde yani.
Anlıyorsun.
Çok mutluyum burada olduğum için. Kendime gurur duyuyorum. Kendi adıma, kaportacılar adıma çok gurur duyuyorum.
Ne zaman başlamıştın sen?
10 yaşından beri mesleğim.
Tamam.
Evet abi.
Neler söyleyeceksin? Ne düşünüyorsun?
Allah abi, insanın çok iyi bir hissi var yılın çırağı seçilmesi. Ben kendim bildiğim bileli bu işteyim zaten. Ben staj olarak da mesleği sevdiğim için gidiyorum. Ve elimde bir meslek olduğu için çok mutluyum.
Abi sen her yerde böyle yaparsan biz seninle anlaşamayız.
Şahin Bilgiç'i sahneye davet ediyorum. İbrahim Halil Yılmaz'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Yılın çırağına hediyesini vermek üzere Elif Gülnar'ı sahneye davet
Girdim abi.